Evet. Geçenlerde Cayo Perico'yu becerememiştik. Ama bugün o Cayo'nun içinden geçeceğim, içinden. Kendi görevim var.
Yozgat yarra, Yozgat yarra.
Geçen de yaptığım basa hatip
Ne diyor oğlum?
<laughs> Türkçeyi unuttum amına koyayım. Geçen yaptığım hata çok basitti. O hatayı bir daha yapmayacağım. Kesinlikle. Evet yavru kurt.
Темная ночь, только пули свистят по степи, только ветер гудит.
Kimse görmeden.
Kimse görmeden. He. Kimse görmeden. Allah muhafaza, aman aman.
Açıl. Adamsın.
Excellent.
Agamsın.
Did I ever tell you about the sewers in my hometown? It was there I first decided to join the Navy. Perhaps it will have the same effect on you. We will see.
Pavel.
Off you go.
Çok konuşuyorsun be kanka. Vallahi çok konuşuyorsun. Şimdi içeri giriyoruz, kimse görmeden halledip çıkıyoruz.
Are you in? You did not get sucked into a turbine.
Tabi lan.
Ah, I knew you'd be fine.
Sıkıntı yok kardeş.
How likely is it I have two operations in the same way, huh?
O iş bende.
Now, we'll look for the vault. Maybe start in the central building.
Hile yapacağım demiştim. Aslında bu hile sayılmaz.
Watch out for the Mister Rubio's personal bodyguards. They patrol this area. They will know every soldier on the island. Them you cannot fool, no matter what you are wearing.
Nasıl fark ettiler beni? Nasıl ama?
Ha bu aşağı inince. Ah, neyse. Ben içeri gireyim de. Malları bir toplayalım abi. Sözü tekte atacaktım. Tekte. Tekte bitirecektik. Koy oğlum. Oh oh iyi iyi. Şurada bir tane daha portre var.
That looks expensive.
Kes abim. Altın altın bir şey yok mu lan? Çanta fullendi. Şaka gibi. Lan bunu alma. Bunu zaten bin tane var bende. Neyse.
I'm sorry, the C C T V image is a little blurry. Was that a gun made of gold?
Şuradaki malzemeyi de alak. Burada bir altın vardı. Bunu da alabiliyorduk.
Good thinking.
Oh.
Always check the safe.
En basiti bu. Hadi oğlum.
So, you're at fingerprint scanner. The tool we took from head of cybersecurity will show you fragments from previous scans. You just need to cycle through them to match the target print. And keep an eye out for people trying to kill you.
Sayarak yapıyorum bunu ben. <laughs>
Don't forget the keypad in the main office, assuming you can get there.
Açıl susam açıl. Biraz para kaybedeceğiz gibi geliyor.
Is it open? Well, don't just stand there.
Aşağıda kesin ipneler vardır. Bu yüzden pompaya alak.
Pompa ke, devam ke.
Back once again.
Öldürüyoruz ke.
Geber lan. Şerefsiz.
Bak üç yüz doksan dokuz bine düştü. elli dört on dört seksen beş. Şimdi burada aşağıdan ben kaçarım, dur sen. Çok rahat kaçarım. Vuramadı ki, vuramadı ki. Aşağıda bekliyor, baba bekliyor.
Shit, more guards.
More guards no problem my friend. I'm the big problem, bir dakika.
Remember, there is always time for some last-minute shopping before takeoff.
Lan aşağı nasıl düşüreceğiz bunu? Orada bir... Aha anahtar onda. Lan! Tutuş geldi. Yarım aslan parçası. Ha? Gel bakalım buraya gel. Şimdi anahtar aldığım gibi. Bak nasıl tarıyor ibiş, görüyorsun değil mi? Aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı, kapıyı aç, kapıyı aç.
Amına koyayım, bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım. Kaç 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 kaç, ananı avradını sikeyim, kaç kaç.
Ben topukku. Ha. Demiştim tek atarım diye. Tamam yakalandık. Sesli oldu biraz ama olsun. Ha, açılsan oğlum. Açıl. Orada düğme var, düğme, gerizekalı düğme düğme orada. Ne vuruyorsun kapıya? Mal düğme orada he. Hele şükür. Gerizekalı. <sighs> Koş oğlum. Ya oğlum kaç gidiyorsunuz?
So, the sub is not where you left it.
Koş.
New coordinates should be on your G P S now.
Tamam lan tamam.
Mesela ben bunu yargılamayayım da kimi yargılayayım? Tipine bak. İnsan öldürür bu, hırsızlık yapar bu, her şeyi satar bu. Dünyaya zararlı bu orospu çocuğu, imha edilmeli, imha.
Ananla bacını trambolin yaptım.